Soyutu anlamak için belki hani sanatçının nasıl başladığını ve neden soyut resim yaptığını anlamak da önemli bence. Çünkü figürle başlıyor, neden soyutlaşıyor mesela? Yani nedeni ne? Ben Münih Akademisi'ne başvurduğumda figüratif çalışmalarla başvurmuştum. Hani bu zaten o dönem bile benim için bir renk anlayışı vardı, bir renk sevgisi vardı. Bu algı bende yerleştikçe ve ben bunun farkına vardıkça zaten soyutlaşmaya başladım ve dedim ki hani figüratif resim çok fazla şey anlatıyor ve ben bundan uzaklaşmam gerekiyor diye düşünüp renklere odaklanmaya başladım. Çalışmaya başlarken ilk olarak zaten direkt müzik açıyorum atölyede ve genelde aynı müzikleri açıyorum çünkü hep aynı bir duygu var, oraya girmeye çalışıyorum, hani tünele girmeye çalışıyorum. Hani gerçekten bir hayal dünyasına girip de oradan da bir şeyler çıkarabiliyorsun. İlk olarak fırça darbeleriyle başlıyorum. Bir renk tonu alıyorum ve o renk tonu bir dahaki renk tonunu belirliyor zaten. Sonra üstüne gestürle gidiyorum ve o gestürde de resmin renk tonunu, renk ışığını değiştirebiliyorum. İçerideki dikdörtgende, orada da resmin tamamen atmosferini değiştirebiliyorum. Çok kullandığım renkler arasında mavi ve pembe tonu var. Onların ben hani bugün geçişlerinde belirli saatler var. İşte alacakaranlık, o zaman her yer maviye bürünüyor. O pembeyle mavinin o uyumunu çok seviyorum ve o duyguyu yansıttığını düşünüyorum. Yani bu çok sıklıkla rastlanabilir benim çalışmalarımda. Görsel bir şeyle uğraşıyorum sonuçta ve hani kafamın içinden geçenleri kelimelere vurduğum zaman çok başka bir şey çıkabiliyor. Bir komünikasyon var resimle benim aramda ve tabii bu izleyicide de öyle. Ben çalışmalarımı o şekilde yapmak istiyorum. Duygulara ve hislere hitap ederek. Kendini gerçekten bırakıp sadece resme odaklanmak, resmin seninle arasında bir komünikasyon kurabilmek.